Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ta modlarla birlikte sizi güldürecek bir şekilde bir şeyler yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk önce çikolata adamı tanıtacağım. Modlarla arkadaşlar bu, bu. Ama modların vermeyeceğim. Neden diye sorursanız çünkü bu güldürücü video arkadaşlar. Şimdi ilk önce bizim çikolata adamı arıyoruz. Çeteler, Ballas çetelerinden. Şimdi bakalım çikolata adamımıza. Sniper var. Sniper olmazsa zaten bakamayız. Şimdi tipine bakarak güldüreceğim size. Bana niye saldırganlar bunlar? Mesela şunun tipine bakalım. Senin sana. Bak yakınlaşalım biraz. Gördüğünüz gibi. Ya her şey. Ya tipe bakın. Ya burada değil ya. Ben bir arayayım. Ya hangisi olabilir? Dur. Dur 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 dur. Bak şimdi bakabiliriz. Şimdi ben dur. Oğlum oğlum. Şimdi bakın. Tipini gösteriyorum. <laughs> Ana. <laughs> Öldürdüm. Kaç kaç. Allah akbar. Kaç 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 kaç. Dur yardım fişeği göndererek de adam adamlar sevinsin. Yardım fişeği katalım. Adamınızı bulun. Adamınız öldü. Katalım. Kaç kaç. Kaç. Ya ya ya. Şimdi polisin tipine bakacağız. Dur lan. Dur. Verme. Dur bakamadım ya. Oğlum bir dur lan. Oğlum durmuyor. Şunun tipine bakalım bu salağa. Kaçma lan. Dur stopla öldüreceğim bunu stopla. Dur tipe bak. Tipe bak, çay demle. <laughs> Tıklayıp yapacağım. Dur. Şimdi görebilirim. Şimdi senin tipine bakacağım. Bak bakalım bakalım tip nasılmış. Allah'ın tipi kayıyor. Böyle bir tip mi olur lan? Şu tipe bakar mısınız? Yorumlara da yazmayın senin tipine bak falan. Öyle yazmayın, söylüyorum. Ya şu çikolata adam nerede? Ben onu en çok ona geliyorum.
Şuna bakmadık galiba. Dur şu adam insanların tipine bakalım. Dur dur dur. Dur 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 dur. Dur. S Şu tipe bakar mısınız? <laughs> Arap çocuğuna benziyor. Böyle bir tip mi olur? Yüzünü kapattı gerizekalı. Buna koydu. An işte böyle kafası yok. Hala yürüyor. Bak. Ee, çok uzun video çekemiyorum arkadaşlar. on dakika çünkü. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.